Herkese merhabalar arkadaşlar. Size karşılaştığım bir onarım vakasını göstermek istiyorum. Kapımızda küçük bir göçük vardı. Onu düzeltmek için sıyırıcıyı söktüm. Bu takozu bilerek soktum. Size göstermek için ara açılsın diye daha arabanın perdesini sökmedim. Şöyle bakın. Ben bu arabada göçük düzelteceğim. Bu kapı daha önce ne haldeydi bilmiyorum. Yapan ustayı da tanımıyorum. Bakar mısınız şu arabanın atkısına ya? Şuna bakın arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. Şuraya bak. Adam bunu canavarla spreyelle kesmiş. Artı zaten saçlı arası açık. Karton koymuş, yapıştırmamış. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir şey? Anlamadım. Yani meslektaşlarım, bir kapı eğer boyasız olmayacaksa, yani bu tür pis bir iş yapacaksanız, ya bu kapı olmaz deyin, doğrultun, boyayın. Bu kapıyı kesip biçmenin bir anlamı yok ya. Gerek yok yani. İş para kazanmak değil. Parayı kazan ama olacak bir işse öyle yap. Şimdi ben bu kapı perdesini sökeceğim. Söktüğümde de sizlerle videosunu paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kapı perdesini söktüm. İş bir hüsran. Şuraya bak. Adam atkıyı kesmiş. Abi neyle kestin bunu ya? Bu buradan zaten puntalı. Buraya buradan delmiş. Yani çok acayip bir şey. Şuraya bak, atkıya karton koymuş. Silikonla yapıştırmış. Şu tarafı çekemiyorum. Oradan da zaten size üstten göstermiştim. Şu hoparlörü sökersem ancak o şekilde görünecek. Evet arkadaşlar, hoparlörü da söktüm. Siz bir elimde kamera var. Bir elimde iş zor oluyor. Bakın. Bunu buradan usta bunu kesmiş. Güzel. Üstleri zaten yapıştırmış. Üstü bir tane daha küçük ve ince var. Bu asıl baba. Kazada sizi koruyan. Bu buradan kopuk. Bunu anladık. Böyle geliyoruz. Bu parça burada dursun diye karton koymuş. Neden koyduysa kartonu. Kartonu yapıştırmış. Ve Apollo'yu sökmemdeki sebep, bakın bunu buradan da kesmiş. Zaten şu parça arada boşta kalmış. Ya çıkar bunu at artık bir kenara, değil mi? Kaynak yapmış. Şuraya bak. Kaynaklar tutmamış. Ya bu atkıyı neden kestin? Bu atkıyı neden kestin abi? Yapmayın böyle iş, gözünüzü seveyim. Bu adam bu arabayı kullanıyor. Bu adam bu arabaya para veriyor. Ben şimdi bu kapıda nerenin göçüğünü yapacağım abi? Bana bir akıl fikir verin bakalım. Hadi şimdi söyleyeyim. Bak kapıya bak. Kapıya bak. Kapıya bak. Bak yamur yumur şişmiş kapı. Şuraya bak. Şuraya bak, yamur yumur. Şuraya bak. Şuraya bak.
Şu üst taraflar. Hangisini yapacağız? Ha, evet. Yapmayın abi, doğrulun boyayın ya. Boyasız kalmasın ya. Böyle olacaksa gerçekten doğrultun boyatın. Hepinize iyi çalışmalar. Bu tür ustalardan kaçınmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.